Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Risale-i Nur mizanlarından, ölçülerinden on üçüncü sözün ikinci makamının haşiyesidir, dipnotudur. Bismihi, onun adıyla, Allah'ın adıyla, Sübhane, onu tesbih ederiz. Risale-i Nur'daki hakiki, gerçek teselliye mahpuslar, hapsedilenler çok muhtaçtırlar. Hususan özellikle gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Evet, gençlik damarı akıldan ziyade, akıldan daha çok hissiyatı, duyguları dinler. His, duygu ve heves gelip geçici isteklerse kördür. Akıbeti yaptığı işin sonunu görmez. Bir dirhem, yaklaşık birkaç gram hazır lezzeti, o anki lezzeti ileride, gelecekte bir batman, yaklaşık sekiz kilo lezzete, çok daha büyük bir lezzete tercih eder. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder, birini öldürür, seksen bin saat hapis elemlerini, acılarını çeker. Ve bir saat sefahet keyfiyle, günah ve yasak, zevk ve eğlence keyfiyle bir namus meselesinde binler gün hem hapsin hem düşmanın endişesinden, korkusundan, sıkıntılarla ömrünün saadeti, mutluluğu mahvolur. Ortadan kalkar. Bunlara kıyasen, bunlar gibi biçare, çaresiz gençlerin çok vartaları, çok uçurumları, tehlikeleri var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. Ve bilhassa özellikle şimalde, kuzeyde koca bir devlet, gençlik hevesatını, gençlik duygularının gelip geçici isteklerini elde ederek bu asrı fırtınalarıyla sarsıyor. Çünkü akıbeti yaptığı işin sonunu görmeyen kör hissiyatla, duygularla hareket eden gençlere ehli namusun, namuslu kimselerin güzel kızlarını ve karılarını ibahe eder, mübah kılar, serbest yapar. Belki hamamlarında, özellikle hamamlarında erkek kadın beraber çıplak olarak girmelerine izin vermeleri, Teşvik etmeleri yönüyle cihetinde bu fuhşiyatı, evlilik dışı ilişkileri, fuhuşları teşvik eder, özendirir. Hem serseri ve fakir olanlara zenginlerin mallarını helal eder, serbest bırakır ki bütün beşer bu musibete karşı, bu belaya karşı bütün insanlık titriyor. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri kahramanane, kahramanca davranıp iki cihetten hücum eden, iki yönden saldıran bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un meyve ve gençlik rehberi gibi keskin kılınçlarıyla mukabele etmeleri, karşı durmaları elzemdir, çok gereklidir. Yoksa o biçare genç, o çaresiz genç hem dünya istikbalini, geleceğini, hem mesut, mutlu hayatını, hem ahiretteki saadetini, mutluluğunu ve hayat-ı bakiyesini, sonsuz ahiret hayatını azaplara, elemlere, acılara çevirip mahveder, yok eder ve sui istimal, kötüye kullanmak ve sefahetle, günah ve yasak zevk ve eğlencelerle hastanelere ve hissiyatın, duyguların taşkınlıklarıyla, aşırılıklarıyla hapishanelere düşer. Eyvahlar, esefler, pişmanlıklarla ihtiyarlığında çok ağlayacak. Eğer terbiye-i Kur'aniye, Kur'an'ın terbiyesi ve nurun, Risale-i Nur'un hakikatleriyle, gerçekleriyle kendini muhafaza eylese, korusa, tam bir kahraman genç ve mükemmel bir insan ve mesut, mutlu bir Müslüman ve sair zihayatlara, diğer canlılara, hayvanlara bir nevi, bir çeşit sultan olur. Evet, bir genç hapiste yirmi dört saat her günkü ömründen tek bir saatini beş farz namazına sarf etse, harcasa ve ekser çoğu günahlardan hapis mani olduğu, hapiste olması sebebiyle hapis çoğu günahlara engel olduğu gibi o musibete, o belaya sebebiyet veren hatadan dahi tövbe edip sair diğer zararlı, elemli, acı veren günahlardan çekilse hem hayatına, hem istikbaline, geleceğine, hem vatanına, hem milletine, hem akrabasına, yakınlarına büyük bir faydası olması gibi o on on beş senelik fani gençlik, gelip geçici gençlik, ebedi, sonsuz parlak bir gençliği kazanacağını başta Kur'an-ı Mucizül Beyan, ifadeleri ve açıklamaları mucize olan Kur'an başta, bütün kütüp ve suhuf-u semaviye, Allah'ın indirdiği bütün kitaplar ve sayfeler kat'i, kesin olarak haber verip müjde ediyorlar.
Evet, o şirin, güzel gençlik nimetine istikametle, her türlü aşırılıktan sakınarak, dosdoğru olmakla, doğrulukla, taatle, Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla, itaatle şükretse hem ziyadeleşir, o gençlik nimeti artar, hem bakileşir, sonsuzlaşır, hem lezzetlenir. Yoksa hem belalı olur, hem elemli, acılı, gamlı, üzüntü verici, kabuslu olur gider. Hem akrabasına, yakınlarına, hem vatanına, hem milletine muzır, zararlı bir serseri, başıboş gezen, aylak bir kimse hükmüne geçirmeye sebebiyet verir, sebep olur. Eğer mahpus, hapsedilen, zulmen mahkum olmuşsa, haksız yere hüküm giymişse, farz namazını kılmak şartıyla her bir saati bir gün ibadet olduğu gibi, o hapis onun hakkında bir çilehane-i uzlet, tek başına kalınan çileli bir ibadet yeri olup, eski zamanda mağaralara girerek ibadet eden münzevi, inzivaya çekilmiş tek başına yaşayan salihlerden, Allah'ın sevdiği iyi ve doğru kimselerden sayılabilirler. Eğer fakir ve ihtiyar ve hasta ve iman hakikatlerine, iman gerçeklerine müştak, aşık ise, farzını yapmak, farzlarını yerine getirmek ve tövbe etmek şartıyla her bir saatleri yirmişer saat ibadet olup, hapis ona bir istirahathane, bir dinlenme yeri ve merhametkârane, merhametlice, şefkatlice ona bakan dostlar için bir muhabbethane, bir sohbet yeri, bir terbiyehane, terbiye yeri, bir dershane hükmüne geçer. O hapiste durmakla, hapiste kalmakla hariçteki, hapishanenin dışındaki müşevveş, karma karışık, her taraftaki günahların hücumuna maruz, her taraftan gelen günahların saldırısına uğramış serbestiyetten, serbestlikten daha ziyade, daha çok o hapishane hayatından hoşlanabilir. Hapisten tam terbiye alır. Çıktığı zaman bir katil, bir müntakim, intikamcı olarak değil, belki tövbekar, tövbe etmiş, tecrübeli, deneyimli, terbiyeli, millete menfaatli, millete yararlı bir adam çıkar.
Hatta Denizli hapsindeki zatların az zamanda nurlardan fevkalade olağanüstü hüsnü ahlak, güzel ahlak dersini alanlarını gören bazı alakadar zatlar, bazı ilgililer, yetkililer demişler ki, terbiye için on beş sene hapse atmaktansa on beş hafta Risale-i Nur dersini alsalar daha ziyade, daha çok onları ıslah eder, onların hallerini düzeltir. Madem ölüm ölmüyor ve ecel gizlidir, her vakit gelebilir ve madem kabir kapanmıyor, kafile kafile arkasında gelenler oraya gidip kayboluyorlar ve madem ölüm ehli iman hakkında, inananlar hakkında idam-ı ebediden, sonsuz bir idamdan terhis tezkeresine, dünya hayatından izin belgesine çevrildiği hakikat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın gerçeğiyle gösterilmiş ve ehli dalalet ve sefahet hakkında hak yoldan sapmışlar ve günah ve yasak ve zevk ve eğlence peşinde gidenler hakkında gözle göründüğü gibi bir idam-ı ebedidir, bir sonsuz idamdır. Bütün mahbubatından, sevdiklerinden ve mevcudattan, varlıklardan bir firak-ı la, la yezalidir, sonsuz bir ayrılıktır. Elbette ve elbette hiç şüphe kalmaz ki en bahtiyar, en talihli, en mutlu kimse odur ki sabır içinde şükretmek ve hapis müddetinden, hapiste kaldığı süreden tam istifade ederek, yararlanarak, nurların dersini alarak, istikamet dairesinde, her türlü aşırılıktan sakınarak, doğruluk dairesinde, doğruluk çerçevesinde imanına ve Kur'an'a hizmete çalışmaktır. Ey zevk ve lezzete müptela, düşkün, tutkun, bağımlı insan! Ben yetmiş beş yaşımda binler tecrübelerle, deneyimlerle ve hüccetlerle, delillerle ve hadiselerle, olaylarla aynel yakin, bizzat gözümle görerek bildim ki, hakiki zevk, gerçek zevk ve elemsiz, acısız lezzet ve kedersiz, üzüntüsüz sevinç ve hayattaki saadet, mutluluk yalnız imandadır ve iman hakikatleri, iman gerçekleri dairesinde, çerçevesinde bulunur. Yoksa dünyevi, dünyaya ait bir lezzette çok elemler var, acılar var. Bir üzüm tanesini yedirir, on tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Ey hapis musibetine, hapis belasına düşen biçareler, çaresizler!
Madem dünyanız ağlıyor ve hayatınız acılaştı, çalışınız, ahiretiniz dahi ağlamasın. Ve hayat-ı bakiyeniz, sonsuz ahiret hayatınız gülsün, tatlılaşsın. Hapisten istifade ediniz, yararlanınız. Nasıl bazen ağır şerait altında, ağır şartlar altında düşman karşısında bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmüne geçebilir. Bir sene ibadet değeri kazanabilir. Öyle de sizin bu ağır şerait, bu ağır şartlar altında her bir saat ibadet zahmeti, zorluğu çok saatler olup o zahmetleri, o zorlukları rahmetlere çevirir.